Arkadaşlar ben Berk ve bugün sizlerle birlikte uzun zamandır oynamadığımız Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Kayra değil Oğuzhan var. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Bu arada gençler Kayra yok Oğuzhan var dememin sebebi genellikle Brawl Stars videoları Kayra'la geldiği için yanlış anlaşılmasın diye. Şimdi hızlıca hazır ver. Gençler çift hesaplaşma atacağız. Oğuzhan nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Güzel.
Kapışma ligi nasıl gidiyor? Bu arada kastı gençler bu arada oyunum.
O da o da iyi gidiyor. Senin yüzünden.
Sonuncu sıradasın.
Kayra'ya bugün Kayra'ya bugün verdiğin beleş üç puanla Kayra'yı altı puan yaptı.
Oğlum ben Kayra'nın niye beni yenmesini isteyeyim? Saçmalama Allah Allah.
Ya üf, Berk. Verdiğin o kadar belli ki.
La oğlum.
Ka- Uşak Uşak gol atıyor. Bak Uşak Lewandowski'ye gol atıyor.
Kaldık burada gençler.
Uşak Lewandowski ile gol atıyor. Sen üzüleceğin, üzüleceğin yere seviniyorsun. Lewandowski diyorsun.
Oğlum spik <laughs> spikerlik yapıyorum ben.
Allah'ına gideyim.
Taraflı tarafsız sp- bir spiker taraflı taraf taraflı olmaz.
Ya, ya çok belli verdiğin. Çok belli. Çok belli. Çok belli.
Hayda iyi öyle diyorsun.
Gördüm orada bomboş kaleye atamamışlığın var ya.
La hangi ne söyle?
Çok arkadaşlar yorumlarda bot Berk yazın.
Hayda arkadaşlar Oğuzhan'ı duydunuz.
Bilmiyorum.
Ve şurada bu arada birisi var. Gençler sekiz sene sonra Brawl Stars videosu geliyor. Kaç like gelsin Oğuzhan? Al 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 al.
yirmi beş bin beş, yirmi beş bin üç yüz.
Harbi yirmi beş bin üç yüz doksan sekiz like mı gelsin bu video? Bu arada gençler
Evet.
harbi elim hiç sıcak değil. Uzun zamandır girmiyorduk. Ya bundan önce e, iki gün önce mi? Tam yani hangi tarih tarih verirsem yanlış olur. Girmiştik de Oğuzhan El Primo öldüğü için çıkmıştık.
El Primo'yu öldü.
O videolar falan hep iptal oldu. Yalansa yalan desin.
Evet ya.
Şöyle öldürelim. Hiç, hiç, hiç affımız yok gençler.
Yalan değil.
Bizi bilen bilir. Bizi bilen bilir. Bizim kitabımızda af yoktur. Bu arada benim peşime Allah beni peşeledi öldüm. Evet Oğuzhan'dan taktikler. Lan mal. İşte arkadaşlar şimdi. Ya Oğuzhan harbi botsun. Satma maçı ya. Ya oho.
Satmadım.
Başlık hazır gençler. Oğuzhan maçı sattı. Gördüğünüz gibi. Orada kaçmadı.
Abi ne satacağım?
Oğlum niye kaçmıyorsun? Neyse hazır ver.
Ya senin yüzünden.
<laughs>
Sen niye ölüyorsun?
Oğlum hadi ben arada sıkıştım öldüm. Sen niye kaçmıyorsun? Bu bir, ikincisi de bu arada baş... gençler challenge'ımız sadece Legend'larla oynayacağız. Değişmek yok.
Legend.
<laughs> Oğlum abin PES'ten alışkın. Tak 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 şöyle atalım bakalım değerse. Bu arada hoppala değmedi. O iyi vurdu.
Hoppala hoppala.
altı yüz canı kaldı.
Appala ölme ölme ölme.
Bak ne yapacağım?
Oğuzhan sattın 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 sat. Bak niye aşağı gittin?
Ben mi sattım?
La niye aşağı gidiyorsun? Bak az daha ölseydin harbi satmıştın. Aşağı gitti. Bak kesin başlığımız gençler Oğuzhan maçı sattı. Bu ne?
Ya arkadaşlar ki izleyince videoyu görecekler, izlesinler.
Aa.
Sen satıyorsun abi.
Oğlum.
Spike'ın var, kullanmasını bilmiyorsun ya.
La oğlum hadi ben sekiz sene sonra oyuna giriyorum. Sen diyor aha öldük yine. Yo ölmedik.
Aa.
Çal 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 killerimi çal çal çal. Çal zaten anca onu bilirsin.
Tabii tabii sen vurdun zaten bana.
Anca onu bilirsin. Anca onu bilirsin. Hop şöyle atalım. Bunu niye attığımı hiç bilmiyorum gençler.
Bak bak boş aksesuar kullanıyor ya.
Elim. Gençler evet boşa attığımın çok farkındayım. O yüzden özür diliyorum sizlerden. Ve öldüm. Oğuzhan da görüyorsunuz, Oğuzhan da sırf ölmek için rush atıyor.
Öldü.
Ya oğlum adam yani yer mi Oğuzhan? Kaç kupalarda maç yapıyoruz ya. Oo bir de mermi de sıkmıyor. Gençler mermi de sıkmıyor. Yok yok agam yok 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 agam yok.
Oğlum aldım, kör müsün ya?
Ben ben bunlarla oynayamam yok.
Kaç. Ya bana diyene bak ya.
Yok <laughs> yok yok yok. Oğuzhan harbi sattın ha. Oğlum ben direkt hazır ver.
Ya abi öldürdüm cini, öldürdüm.
La kanka beni maruz gör. Ben kaç sene sonra oynuyorum. La, oğlum efsane alacaksın da başka bir şey alma. Hadi ben kaç sene sonra oynuyorum. Sen diyorsun kupa kasıyorum, o kadar bir şeyler yapıyorum la.
Aa.
Arada kaçmıyorsun da ne yapıyorsun ya? Ayıptır günahtır gençler.
Ya kanka bak benim yıldız, bak dinle, benim yıldız gücüm kendime can basıyor.
Görüyorsunuz.
Can bastım diye cinin üstüne gittim, bak öldürdüm onu.
Oo, çıkayım mı?
Doğuyorsun kaçmak yerine, kaçmak yerine on ikilik neye bulaşıyorsun ya?
Çıkayım mı? Ağlayacaksan çıkayım. Ağlayacaksan çıkayım. Ağlayacaksan çıkıyorum şu an. Şu an çıkarım.
Evet, sen bilmiyorsun oynamayı, ondan sonra ağlayacaksan çıkayım.
Ne ne diyorduk? Aynen kanks. Şöyle bir tane daha vurdurur muyuz? Yok vurdum. Hop, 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 hop. Ya gençler uzun zaman sonra ben oynuyorum burada oyunumuzu. Oo çok iyi aldı benim. Bak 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 git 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 öl git öl.
İşte.
Anca zaten onu bilirsin. Anca zaten onu bilirsin. Arkadaşlar yorumlara yazın. Oğuzhan maçı sattı mı sattı. Yani gençler buraya kadar izleyenler buraya kadar izleyenler yorumlara şunu yazsın.
Dynamike'ı ben de ne bileyim ya.
Oğuzhan maçı sattı mı satmadı mı? Sattı diyenler açıklamasıyla birlikte sattı desin. Burada birisi var ama ben rush attım.
Ama iyi izlesinler. Kör olan varsa izlemesin.
Şöyle atarsak. Güzel orada güzel. Oğuzhan sakın rush atma. Ha? Aferin. İlk kez Oğuzhan kill aldı gençler. Like atıp abone olabilirsiniz Oğuzhan'ın killine.
Aynen kanka. Bak şimdi bunları da ben kapatacağım.
Hadi rush at, hadi rush at. Millet video bekliyor bizden.
O Raşat Raşat al.
Öldü. Yine öldü gençler.
Bak giriyor bak.
Yine öldü. Hadi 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 hadi.
Bak yum, yum.
Aferin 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 aferin.
Ya bak bitti.
Alıyorsun kill alıyorsun aferin. Aferin.
Onu da ben aldım.
Gençler maçı ben taşıdım. Oğuzhan da abi bir şeyler yapmaya çalıştı. Win geldi. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Uzun zaman sonra gelen Brawl Stars hatırına kaç beğeni bekliyorsun Oğuzhan sen?
otuz iki bin beş yüz.
Bu arada gençler kanalımız e, sabahki videoda yüz altmış filan abone oldu diye teşekkür etmiştim. Kanalımız iki yüz yetmiş beş abone oldu. Sonsuz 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 teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Nice üç yüzlere, dört yüzlere, binlere inşallah. Ailemiz büyüyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda <laughs> Oğuzhan? Oho, Oğuzhan sattı.
Bu konuda düşündüğüm yok.
Oğuzhan ailemizi kıskandı gençler. Sen bir bayıl. Sen bir don kanka. Gençler oyun böyle oynanır. Bakın elim ısındı ya, oynamaya başladım ben diyorum. Ben diyorum aga.
Almışsın enerjiyi.
Ne diyorduk? İyi mi diyorduk? Öl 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 öl. Öl Oğuzhan, aferin. Öl Oğuzhan. Ya gençler görüyorsunuz maçı sat. Bak bir de mermi sıkıyor, yerini belli ediyor. Aa yok agam yok. Gençler Oğuzhan bak yine soruyorum. Maçı sattı mı satmadı mı? Sattı değil mi? Yorumlara yazın. Bizim kitlemiz dürüst bir kitledir. Şunu da öldüremedin ya. Sana yazıkların yazıklar olsun ya. Şunu öldüremedin ya. Hop.
Yazıkların yazıklar olsun. Ya alma onu ya.
Niye sen mi alsaydın? Senin gibi bir bota, senin gibi bir bota vereceğim onu.
Botsun zaten, hemen alıyorsun ya.
Gördün mü? Gördün mü? Maçı resmen ben aldım.
Al al. Benim gibi botu gördün mü?
Canları indirdim beşe.
İkisini de ben aldım. İkisini de ben aldım. Videoyu gir izle.
Oğlum beşe indirdim canlarını. İstersen istersen he, bütün killleri sen al.
<laughs>
Canlarını ben indirdim, sen çaldın killimi.
Arkadaşlar. Dakika kaçsa şu an yorumlara Berk ağlama yazalım.
<laughs> Oğlum benim kitlem beni seviyor, sen bilmezsin.
Şu an ağladığını ben bile bile bak çaklayan geliyor.
Hadi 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 abi hadi ağlayacaksan çık. Bak gördün mü, ilk kill'i aldım. Ortaya girdi gençler. Öleceğini biliyorum Oğuzhan'ın. O yüzden pek de bir şey demek istemiyorum Oğuzhan'a. Ya Oğuzhan'ı da böyle kabulleniyoruz. Bu arada sen niye rush attın bana? Ya Oğuzhan sen nasıl ölüyorsun oğlum?
Sen nasıl ölüyorsun?
<laughs> Ya videoda izlersiniz gençler. Ben şanssız bir ölüm yaşadım. Ya
Ben senden şanssız bir ölüm yaşadım.
gençler iki win. Ee, diğer bir tane mağlubiyet. Diğerleri de beraberlik diye sayılıyor. Üçüncü mağlubiyetten sayılıyor. Alsana şunu. Almayacağım ben onu Oğuzhan.
Ben de almayacağım.
Almazsan alma. Almazsan alma.
Büyükle eksik başlarız işte, ne olmuş?
Gençler Oğuzhan yorumlara deyin. Allah. Öldür artık. Dondurdum şunu. Hah aferin. Aa yine ben almışım ya. Onu bile çalamadın Oğuzhan. Ne kadar yeteneksizsin bir, yeteneksiz bir çocuksun sen.
Lan adam kahrından öldü, kahrından.
Hani almayacaktın oğlum ya. Tükürdüğünü yalama bir kere be.
Oğlum sana bırakacağıma kendim alırım işte. Sıfır enerji. Enerji.
Ben almayacaktım ki onu zaten.
Enerji. E?
Sen videonun oyunun başında dedin almayacağım diye.
Ya yalan, yalan konuşma, yalan konuşma, yalan konuşma.
Yalan. Niye öleceksin diye kaçtın?
Bak nasıl öldürdüm arkadaşını.
Yalandan sevmeler var.
Bak şimdi bak bak taktiğe gel, taktiğe gel.
Onurumuz edenler gülüşlerin, gülüşlerin. Artık arkadaşlar enerjimizi de aldığımıza göre Rush B Squad. Hadi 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 hadi, hadi. Kim var burada? Hop kardeşim ben seni bir alayım. Şöyle Allah çok kötü attık ama o balaktan kaldıramadım. Öldü.
Ee,
Ya ölme, bir kere ölme ya. Kill show yaptım orada öldü.
ya,
Videoda izlersin, videoda izlersin.
ya yalan konuşma Berk ya.
Devam, devam. Devam, devam, devam. Bak videonun başlığına ne koyacağımı bilmiyorum gençler.
Abi sen ölüyorsun sen.
O derece sinir bozucu bir Oğuzhan'la karşı karşıyayız. Yalandan sevmeler var. Bak bak bak. Niye kaçıyorsun Oğuzhan? Gelsene adam gibi savaşsana onurunla. Onu da yapamaz. Onu da yapamaz. Arkadaşlar ben yine öldüm. Oğuzhan şu an beni öyle demoralize ediyor ki şu an Oğuzhan izliyorsunuz. Bakın ismini de koymuş. Literary bir şey koymuş. Asker taktiğine geç değil mi? Yalandan sevmeler var. Şimdi diyecek nasıl aldım ama. Hadi de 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 de. Ben doğdum diye adam kaçtı.
Niye diyeceğim? Bu arada en iyi efsanevi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Oğuzhan, Oğuzhan mı?
Bu arada en iyi efsanevi Leon.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Oğuzhan mı iyi oynuyor ben mi? Cevapları yorumlarda buluşturalım.
Versinler. Bir kere ben ölsem, ben ölsem bak senin aklına gelmezdi öyle bir hareket yapmak.
Yorumlarda buluş, buluşturalım. Ya saçmalama, seksen senelik Brawl Stars oyuncusuyum ben.
Sen ancak açardın. Bak bak ultisini nereye atıyor ya?
Sana ne oğlum, ben ultiyi doldurabiliyorum ki atıyorum sen.
Ha, doldur bakalım. Doldur. Barley'i ölüyordun ya. Al. Al.
Adam rush attı, ne yapayım?
E gördük. Gördük.
Hadi öl hadi öl hadi öl. Ne uğraştırıyorsun? Ba ba ba. Ya gençler almış iksiri. Kaç yüküm var şu an sayıdan görüyorum. Ha iki yükü var. Korkudan gidip adama rush atamıyor ya. Ben ne biçim ya, ben gidip öleceğim arkadaş. Ben gidip öleceğim. Bu ne ya?
Git öl. Git öl.
Yani ben bu Oğuzhan'la arkadaşlar oynayamıyorum. Çünkü görüyorsunuz satıyor.
Görüyorum.
Ve yine sattı.
Ya o ben senin yüzünden. Ya kupa düşüyorum senin yüzünden. Çık oynamayacağım seninle ya.
Dur dur dur. Devam da devam. Son, bir iki el daha girelim. Yok yok oyna. Oğlum niye sıkmıyorsun Mortis'e?
Oğlum şımarıyorsun Berk. Ya bin canım vardı, nasıl sıkayım ya?
<laughs> Ya gençler videoda izlersiniz. Yine soruyorum. Bu yorumlara doldurun. Bot Oğuzhan, bot Oğuzhan diye yorumlara yardırırsınız. Siz size güveniyorum. Bu arada PES videomuzu da izlemediyseniz sabah Kayra'la PES kapışma geldi. Şanssız bir mağlubiyet aldık. Yine Oğuzhan sonuncu. Bakalım üçüncü hafta yarın.
Tatsız değil. Beleşe verilmiş bir puan.
üçüncü hafta.
Beleşe verilmiş bir puan.
Bakalım üçüncü hafta yarın başlayacak. Ne olacak? Siz de bekliyorsunuz biliyorum.
Az daha ölüyordum.
Yapma, yapma, yapma.
Ay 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 kaç kaç kaç.
Ya bot Ozan. Harbi botsun lan. Gençler çıldırttı bu Ozan beni. Gir Sonel. Sonel.
Yok abi yok. Ben kupa düşüyorum senin yüzünden Berk.
<laughs> Ya gençler çocuk oyununda kupan verdiğinde. Hadi dese ki PES'te mesela. İşte PES'te şey düşüyorum. Derece düşüyorum, tamam. PES güzel oyundur. Güzel midir? Benim bu zamanlarda çok sevdiğim bir oyundur. Zaman çok iyi geçiyor. Ya uşak oyunu lan Brawl Stars. Hadi bak Clash of Clans çok iyi oyundu.
Niye oynuyor?
Clash... Oğlum ben takipçilerim, benim çocuk da takipçilerim var.
Niye oynuyor?
Çocuk kardeşlerim de var. O yüzden onlar sıkılmasın diye ben bu videoyu çekmek zorunda hissediyorum kendimi. Ama sen yok kupa düşeceğim, yok bunu yapacağım. Bana ne kardeşim, bana ne? Hayat, hayat bir eğlence ya. Gül geç. Hadi ben sana dalga geçtim mi hiç hayatında kapışma liginde sonuncusun diye? <laughs> Gençler yine aklıma geldi Ozan'ın sonuncu oldu. Yine bir gülme oldu. Bu arada Jim beni mi seçeceksin? Gel lan. Gel lan, gel gel gel. Lan Allah kahretsin gençler. Kapak oldum. Ozan bakın görüyorsunuz, takım arkadaşım ben ölünce üzülmesi lazım. Bu gülüyor. Yalanda. Ozan senden bir yalandan alabilir miyiz? Ya Ozan hadi be, hadi be. Şöyle attım mı tuttururum sizi beyler. Yalandan. Yine öldük gençler. Canımı zaten görüyorsunuz. Spike'ın canı yok. Şimdi bu kadar yükle Oğuzhan win'i getirmezse zaten yoruma şu yorumu görürsem beğeni coşturacağım bu yorumu. Botun botu Oğuzhan. Gençler Oğuzhan bu maçı alamazsa tek başına, çünkü dokuz yüklü bir Leon, botun botu Oğuzhan yazın. Hadi bakayım Oğuzhan'ı izliyoruz. Hadi ben de sıkayım Oğuzhan'a da ayıp olmasın. Gençler ben kötü oynuyorum, evet kabul ediyorum. Neden? Ben en son ne zaman girdiğimi hatırlamıyorum. Oğuzhan sürekli oynuyor. O nasıl aldı beni o? Neyse yine Oğuzhan izliyoruz gençler. Klasik Oğuzhan. Adamlar on üç yükü de yapacak.
Doğmanı bekleyeceğim doğduktan sonra.
Bak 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 maçı nasıl satıyor? Maçı nasıl satıyor? Hadi al alttaki yükü. Alttaki yükü al.
Korkanın çocuğu olmazmış.
Oo Oğuzhan'dan. Oğuzhan'dan müthiş bir laf. Oğuzhan. Lan ben yine dondum. Yine öldüm. <laughs> Ağzını kırayım. Hadi Oğuzhan, hadi Oğuzhan. Ya gençler görüyorsunuz Oğuzhan'ı. Yine maçı sattı, yine maçı sattı. Videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Son bir maç daha gir. Win, win alacağız hadi, hissettim. Son bir maç. Ya gençler. Yani çıldırttı Oğuzhan beni. Başlığa ne koyabilirim?
Ya abi adamların ikisinin de on iki yükü var. Benim sadece on, senin sadece dört falan. Ölmesen senin de on olsa alacağız onları.
Bir şey diyeceğim. Ağlayacaksan çıkayım oyundan hemen.
E çık.
Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Görmedim mübarek. <laughs> Al bismillah.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Kanka ben burada öldüm.
Bu köpek bu, <laughs> bu köpek burada aç. Ne kornaya basıyorsun? Gençler görüyorsunuz Oğuzhan köpeği burada aç, kornaya basıyorlar. Yani saygı denen bir şey kalmamış.
Al bismillah. Görmedim, al bismillah.
Yalandan sevmeler var, onurumu zedeler gülüşlerin. Gençler sesim güzelse O Ses Türkiye'ye katılmalıyım. Siz katıldıysanız kaç kupada katıldınız yorumlara yazın. Ve biz buraya sıkıştık ve senin yüzünden yenileceğiz Oğuzhan.
Kaç kupada derken? La yok, bunu alırız, gel gel.
Bunu nerede buldun?
Üf, ben öldürüyorum kendimi.
Tamam görüşürüz kanka. Öldürmezsen adam değilsin. Bir erkek sözü verdin, öldürmezsen adam değilsin. Ha, yemez ki, yemez ki, yeme.
Yok ben o riske giremem. Kupa kasıyorum, kupa.
Ya gördüğünüz gibi önüme geçti.
Al.
Önüme geçince de Penny çift hasar veriyor biliyorsunuz yani. Önündekine az hasar veriyor, arkasındakine onun iki katı. Öldüm. Zaten Spike'ın canı yok. Yorumlarda bana da diyebilirsiniz abi diyor. Abi diyor yorumda diyor sen bu maç niye kötü oynadın? Gençler kaç senedir ciddi, yani sene olmadı ama ciddiyim, ay oldu. Yine öldüm gençler. Ay oldu, o yüzden çok kötü oynuyorum. Bunu kabul ediyorum ama Oğuzhan sürekli kupa kasan birisi ve yine öldü.
Oğlum adamların üstüne de öyle rushlamazsın be gülüm.
Ya bu köpek burada aç Oğuzhan. Hadi bismillah al. Ya gençler öldü. Son bir maç daha girelim mi? Neyse ben bir dakika. Neyse gençler büyük kutumuzu da açalım. Kutu açılımı belki yazarım başlığa. Evet Mortis geldi gençler. Kayra'nın Legend'ı, hatırlayanların gözü yaşlı. Ya neyse gençler Oğuzhan da bu kadar olabildi. Ee, Oğuzhan senin cümlelerin neler? Kapışma Ligi'nde hala sonuncusun ve yarın seninle maçı gelecek Kayra'nın. İlk maç Kayra'lı Oğuzhan'ın gençler. Kanaldan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Oğuzhan sen ne düşünüyorsun?
Ben hangimiz hayırlıysa o yesin diye düşünüyorum. Bazıları gibi maçı satıp da vermemek elde.
Bir şey diyeceğim. Benim, ben Kayra diyelim maçı verdim. Benim yararıma olmaz ki bu durum. Kayra bana yaklaştı. Ha, ikimiz de aynı puandayız. Bunun bana faydası ne onu söyle.
Ee, nasıl yararım olmaz? Nasıl yararım olmaz?
Ne, oğlum benim yararıma mı olur Kayra'nın beni yenmesi?
Evet, evet. Ondan sonra Kayra'yla yapacaksın. Çıkacaksın onu az takımınla. Zaten biliyorsun onu yeneceğini. Benim de yeneceğini biliyorsun. Takımın çok güçlü olduğu için. Hop yendim, hop yendim. Aldım kupayı. Biraz da Kayra'yı kastırayım. Ozan dursun en arkada.
Ya ooo gençler Oğuzhan.
Arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Oğuzhan videoya kaç like gelsin? Senin like'ın nasıl, like sayına göre geliyor biliyorsun. otuz dedi.
Yok ya kanka, yirmi beş bin.
Ronaldinho videosu. Ronaldinho kapağı Ronaldinho koydum. İkon, e, Berkan Baldığım var ya. yetmiş like geldi, yetmiş yedi. yüz otuzda yüz kırkta izlenme.
Bu arada bir şey diyeyim arkadaşlar. O, o Ronaldinho bende vardı. Berk hesabımı çalmaya çalıştı ve çaldı ama banladım onu.
Ya
Onun için Berk hırsızdır.
görmedim bismillah.
Yalansa yalan de. Yalansa yalan de.
Ve gençler e, <clears throat> şunu da belirtmek isterim. Şu an kanal
Ve Berk de Beckham'ı kıskanıyor arkadaşlar. Ve Batistuta'nın kimin efsanesi olduğunu yoruma yazın.
Beckham Beckham. Ya oğlum tamam. Ya gir bir maç daha gir Oğuzhan. Bir maç daha gir.
Batistuta benim efsanem.
Şu an çok sinirlendim. Gel bir maç daha çabuk. Gençler şu an yani videoları bol bol dakikalı <laughs> çekiyoruz sizler için.
Bak.
İzleyin artık. Bir de iki yüz seksen beş aboneyiz. Kanalı da yeniledim şu an. Çok iyi gençler. Bugün Allah nasip ederse üç yüz olacağız. Çünkü e, güzel bir video geliyor.
Batistuta da benim efsanem arkadaşlar. Berk kıskanıyor. Bergkamp da benim. Ronaldinho, Beckham.
Doğru.
Hepsini kıskanıyor arkadaşlar.
Campbell, Campbell, Beckenbauer'i zaten Beckenbauer'de hak iddia edemem gençler biliyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, ölüyordu, hayatını kurtardım.
Ya iyi. Gençler Oğuzhan'la turnuvalara katılmalı mıyız? Katılmalıysa kaç kupada katılmalıyız? Yorumlara siz yardırın. Gel bakayım buraya abisi. Oğlum ultiyi atmayı çok seviyorum. Şurada var, gel gel gel.
Berk bir şey diyeyim, yanlışlıkla
Gel burada birisi var gel. Ya Oğuzhan beni dinlesene abisi.
sinirlendik diye sinirlendik diye birinci mi olacağız? Ne yapacağız?
Bir şey diyeyim mi? Sen kimse birinci olacağız oğlum. Sen benim kardeşimim mi lan?
Şu an çok iyi gidiyoruz.
Sen benim kardeşimim. Gel lan gel. Gel lan gel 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 gel. Gençler görüyorsunuz çıldırdık. Videonun başlığı şu mu olsa? Tam video Videonun başlığı ne olsun kanka?
Berk birlik bunlar lan.
Tam birliktik. Şey şey pardon. Videonun başlığı şu. Tam videoyu kapatıyorduk. Ee, son anda bir çıldırma geldi. Gençler bu arada alamıyorum, Allah kahretsin. Allah kahretsin ha. Çıldırma geldi, win geldi. Gençler başlığı ben düşüneceğim biraz. Ve win geldi. Şunun bir S S'ini alayım. Bunu kapağa koyarız şöyle. Güzel dayı.
Evet arkadaşlar, Berk Brawl Stars'ta ilk kez winini aldı.
Evet gençler.
Mutlu oldu arkadaşlar.
Şu an gerçekten duygulanmamak elde değil. Kanalımız iki yüz seksen beş abone, on beş kişi, son on beş kişi like'ları gömçürün, abonelikleri gömçürün. Yarın kapışma ligimizin üçüncü haftası başlıyor. Puan tablosunu hemen sizler için sıralayayım. Çünkü kanalımızın en çok izlenen videoları arasında P E S var. Biz zaten çok ağırlık P E S çekiyoruz. Benim puanım dokuz, liderim. Kayra'nın puanı dokuz. O da lider bir bakıma. Çünkü avaraj yok. Ee, ve Oğuzhan da sıfır puanda. Buradan Oğuzhan'a ne diyelim yani maçı asla satma gibi bir düşüncem yoktu Kayra'ya karşı. Şöyle bana göre Kayra biraz daha iyi oynuyor Oğuzhan'dan. O yüzden ona karşı az kadromla çıkmak istemedim. Çünkü silinirse çoğunun yedeği yok. Bir Beckenbauer'in falan var. Neyse cümleyi toparlamak istiyorum. Oğuzhan da inşallah puanlar kazanır. Mesela yarın Kayra'yı yener. Ya ondan sonra beni yener. En azından lig kızışır.
İnşallah.
Ama bakalım ben Oğuzhan'a yine son gücümle. Kayra da yine Oğuzhan'a son gücüyle oynayacak. Yarın kapışma ligimizin üçüncü haftasının ilk maçı sabah Kayra tarafından atılacak. Akşamında da benle Oğuzhan tarafından atılacak. Ligin son haftası da yani pardon üçüncü haftanın da son maçı benle Kayra arasında geçecek ya da benle Oğuzhan, onu kararlaştırmadık daha ama ilk maç Kayra'la Oğuzhan'ın sıralamaya göre. Oğuzhan videoya kaç like gelsin, son cümlelerini söyler misin?
yirmi beş bin like gömçürün yoruma.
Görmedim bismillah. Yapsana bir yapsana Allah'ına.
Görmedim bismillah. Al, al, al. Terbiyesizler.
<laughs>
Burada köpek aç. Korna basıyorsunuz burada siz.
Al bismillah. Tamam hadi tamam bitir ya, iyi boş yaptın Oğuzhan.
Görmedim. Al bismillah. Evet arkadaşlar, yarın ben kendime güveniyorum. İnşallah Allah da nasip ederse bunların ikisini o halı sahaya gömeceğim, patos edeceğim.
Karakterlerim bunlar değil.
Juray Kuçka'yla belki orta saha golüm var. Ve onu az başlatıyorum her zaman.
Tamam bir dakika tamam bunu söyledin, sonra seyircilerimiz diyor ki abi diyor abi diyor Vieira sana Vieira Oğuzhan abiye doksan sekiz metre şut attı ve gol oldu mu?
O benim gözlerim.
Sen cevap ver. Oldu mu?
Bak şuradan yalan konuşma. doksan metre değil iki yüz metreydi o.
Doğru, o da doğru. Ya tamam oğlum video uzadı da bir şey diyeceğim Oğuzhan. Yorumlarda okudum. Abi diyor Oğuzhan abinin diyor satının ismi niye yok diyor.
Yakında yapacağım onu. Batistuta efsanemin.
<laughs>
Ama öyle yapmayacağım.
Gençler neyse video izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Hatta bir dakika videoya özel videoya özel dükkana giriyorum, kostüm alıyorum. Çünkü bu oyunu artık ben sevmiyorum gençler. O yüzden Dynamike mı alsak? Gençler Dynamike'ı mı alsam, kimi alsam? Zaten param.
Ben dinamiki aldım. Gel dinamikle kapanış yapalım haydi.
Ya oğlum video oldu seksen saat. Sonra abi diyor. Ooo Akça Barley. Akça Ağaç Barley. Bunu mu alsam? Ya da biriktirsem. Neyse gençler biriktireyim ya.
Al da giyin bakayım.
Bugün çok challenge attık. Neyse gençler sizleri seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. BeKa'yla esin kalmayı unutmayın. Ozan BeKa'yla esin kalsınlar mı?
Kalsın.
<laughs> Neyse gençler gerçekten bol gülmeli, bol pozisyonlu bir maç oldu.
<laughs>
Sizleri seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. BeKa'yla <laughs> BeKa'yla esin kalın.
doksandan top döndü.